Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Miraç kandilimiz mübarek olsun. Sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hayatında önemli bir an olan Miraç-ı Nebevi vesilesiyle bugün beraberiz. Yüce Rabbimiz adına özel Sure-i Celile ile İsra suresi ile bizlere haber vermektedir ki Sübhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî bareknâ havlehu linuriyehu min âyâtina innehu huves-semi'ul basir. Sadakallahul azim. Bu ayeti kerime ile Rabbimiz sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin Mekke-i Mükerreme'den, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yolculuğunu ifade buyurmaktadır. Her türlü noksanlıktan münezzeh olan o Allah bir gece kulunu bazı ayetlerini göstermek üzere Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürüttü. O işiten ve görendir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Risalet görevini aldıktan sonra amcaları başta olmak üzere Mekkeli müşrikler maalesef ona tabi olamamış ve onun risaletini inkarı tercih etmişlerdi. Muhammedül Emin dedikleri, güvenilir Muhammed dedikleri Efendimiz'i yalanlamaya cüret etmişlerdi. Devamında sevgili Peygamberimizi ve ashab-ı kiramı boykot ederek sosyal ve kültürel anlamda yalnızlaştırmaya girişmişlerdi. Devam eden süreçte Taif'te sevgili Peygamberimiz yeni ufuklar aramaya gayret etti. Ancak Taifliler de bu davete icabet yerine inkarı tercih ettiler. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem en büyük destekçileri Hatice validemiz de Ebu Talib'in vefatı da Senetül Hüzün de Efendimizin hayatında önemli bir dönüm noktasıdır. İşte böyle sıkıntılı bir dönemde Yüce Rabbimiz sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'i huzuruna davet etmiştir. Hiçbir peygambere nasip olmayan bu yüce kutlu yolculuk elbette sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için bir teselli, yalnız olmadığının bir ifadesidir. Miraç'ta Rabbimiz Teala Hazretleri sevgili Peygamberimize ve onun şahsında bizlere namazı emir buyurmuştur. Efendimizin Miraç hediyesi bizler için namazdır.
İsra suresinde Yüce Rabbimiz e, bir takım itikadi ve sosyal e, hususlarda da bizlere emirler buyurmuş, bazı prensiplere riayetimizi bizden istemiştir. Bunlardan ilki Allah Celle Celaluhu'ya hiçbir şekilde şirk koşmamak. Ki sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadis-i şeriflerinde şirk koşmayan ümmetinden şirk koşmayanların affolunacağı müjdesini bizlere ifade buyurmuştur. İsra suresinde Yüce Rabbimiz Teala bizlere şirk koşulmamasını, hiçbir şekilde Cenab-ı Hakk'a şirk koşulmamasını emir buyurmakta. Bununla beraber anne babaya itaat, anne babaya hizmet, onlara öf bile denilmemesi emir buyurmaktadır. Yine komşuluk hakkına, yakın akrabaya iyiliği, hizmeti, onlarla güzel geçinmeyi, israftan kaçınmayı, cana kıymamayı, çocukların hayatına kıymamayı emir buyurmaktadır. Zinaya yaklaşmamayı, komşuluk hukukuna riayeti, yetime iyi davranmayı, ahde vefayı, ölçü ve tartıda e, hileye sapmamayı emir buyurmaktadır. Gururu, kibiri, hatta yolda yürürken kibirli yürümemeyi emir buyurmaktadır. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hayatında önemli dönüm noktası olan İsra ve Miraç mucizesi bizler için de Rabbimizin huzuruna duracağımız namazımız miracımız niteliğinde olmalıdır. Sevgili Peygamberimizin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yolculuğu vesilesiyle Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya Rabbimiz işaret buyurmuşlar, dikkat çekmişlerdir. Sevgili Peygamberimiz de üç mescide yolculuğun yapılabileceğini, Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi ve Mescid-i Aksa'yı işaretle Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın bu gecede özellikle dikkat çekildiği görülmektedir. Değerli kardeşlerim, Kudüs, Mescid-i Aksa ümmetin ortak değeridir. Ve hiç kimseye bırakılamayacak, hele hele Yahudinin zulmüne terk edilemeyecek kıymette ve değerdedir. Bilvesile Rabbimiz Miraç gecesinde bizlere bahşolunan namazımızla, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ifade buyurdukları diğer e, şirk koşmayanların bağışlanacağı müjdesiyle İsra Sure-i Celilesinde emir buyurulan emirlerle, sosyal ve itikadi prensiplerle en güzel şekilde hayatımızı güzelleştirmeyi bizlere nasip eylesin. Efendimizin hayatında adeta Bir teselli, yeni bir başlangıç niteliği olan Miraç gecesi her birimizin gönül dünyamızda yeni açılışlar, açılımlara, yeni inkişaflara vesile olması duası ve temennisiyle miracınız, miracımız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.